Ben gerizekalıyım.
Jumbo Josh, sen bir geri zekalı değilsin. Evet değilsin. Değilsin. Bı.
Daha görüşmeyeceğiz. Patateslerimi çalmış ya. Ama sağlıklı patatesler yemelisiniz. Patates püresi yemelisiniz.
Arkadaşlar Jumbo Josh öldü. Arkadaşlar benim ismim Sıkadı ve gizemli bölgeye gideceğiz bugün. Oha! Biz yeşil adam. Beni hatırladın mı? Arkadaşlar bu bir
Enes Batur abi.
Enes Batur.
Batur abi. Enes Batur.
Lan bir tane köpeğe çarptık. Hemen kalkalım. <laughs> Evet arkadaşlar kaçıyor.
Ben bir şairim, ben bir körüm. Yağız gel fazla uzaklaşma.
Arkadaşlar araba sürdük. Nasıldı sürüşümüz? Beğendiyseniz abone olun. Bir de bitti kankalar. Hadi. Cemile videom nasıl izlesene. Bir dur geliyor. Ne diyorsun? Sen tav... He? O pilav. Evet benim. O pilav. Senin büyük büyük hiçbir şeyin ben.
Ne?
Kıyan bir dur.
Bamba 8 ne zaman çıkacak? Ben niye yokum?
21 Ağustos'ta çıkacağız. Arkadaşlar bunu aldırmayın.
Bana bakıyorsun. Söylesenize. Benim tipimde ne var? Silver. Evet. Ben yaptım. Ne yapacaksın? Polis mi çağıracaksın? Daha kötüsü. Scandalfly'ın atış gücü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Silver'ı attık. Ve lan atmadı. Yaşıyorum.
Bakın ben ne yaptım. Uzun kollu.
Seni atarım oğlum. Atarım. Ciddiydim. Bak Silver. Ben ciddi değildim.
Ben uyuyacağım.
Ne?
Uyuyacağım ben.
Uyuma. Ölür.
İnsan
Arkadaşlar bugün. Hın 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 hın. 5 saat sonra. Çok yoruldum. Bir sindicikleri var bize.
Arkadaşlar bugün en yüksekten atlayacağım. En yüksek.
Nasıl? Lan nereye? Buradan atlamak istedin emin mi? Evet. Evet. Yengeç. Kremis. İyi misin? Garten of Ben. 8'de ben var mıyım? Versin. Çünkü klavazor var lütfen. En öpüle ve bu yerde sahibiyim. Ve komşunun bildiğim şeye binmemiz lazım. Çünkü komşunundur. Vın vın. Fırlayacağım. Kafamı vurdum. Şimdi bir daha. Merhaba arkadaşlar, bu ben Zombie Friend oyunundan tanıdığınız Green. Şimdi ne yapar? Ben turuncu. Tanıdığınız direkt Purple. Evet. Devam edelim.
Ne dedin lan sen? Abi. O ne dedi? Duydunuz mu? Videoyu kapatın dedi. Evet dedim. Ne oldu? Bu dedi arkadaşlar. Görebiliyor mu? Görebiliyorsunuz. Ona ceza vereceğiz yeni bölümde arkadaşlar. Ya da mı? Ne olsun? Olsun cezamız. Biliyormuş. Ölsün. Neysin? Bölüm çakma. Bomba gibi patlayacağım aga. Deme lan öyle. Deme lan. Deme lan. Deme. Diyeceğim. Diyeceğim. O zaman o fila seni yiyecek. Şimdi turuncunun ağzındaki mikropları hepiniz görmek. Bakın. Bembeyaz mikropları var. Ağzını yıkasa, bakın ağzını yıkasa almaz. Scandal Play'nin gücü.
İnsan geliyor ya Yağız, onları toparlayacağız.
He bakın. Bu biz deniz Krambis elini gösterdi. Allah'ım. Kafa attı, nefret et diyor ben.
Güreş.
Bakın güreşiyor arkadaşlar. Çünkü beyinleri yok. Evet, beyni yok onun.
Sen de geliyorsun. 1, 2, 3, 4, 5.
Sen de güreşsene.
Kazandı. Crap. Kazanacağız.
Baksi bu. Sana diyorum. He.
Evet.
Sen de güreş.
1, 4, ça. Ha, ça, ça. On sana.
Arkadaşlar güreş şöyle size görüntüle göster. Onu gösteremem. Çok can diyeceğim. Mallar çünkü. Mallar. Mallar aynen. Bö. Bö. Hiç komik değildin. Anladın mı? Silver'ım ben. Kapanışı yapalım hocam. Merhaba arkadaşlar.